Arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün Minecraft çekiyoruz. Ee, hileler izin ver açık, bonus sandık açık, tamam. Dünya adını ne koyalım? Filitrelize Kardeşler. Kardeşler. Tamam. Yeni dünya yaratalım. Hileleri zaten neden açtığımı görürsünüz. Game Rule yazacağım. İşte eşyaların gitmemesi için falan. Şimdi bir dakika, videoyu kontrol edeyim, başlamış mı? Hemen. Tamam, başlamış. Bir dakika. Hadi. Hadi ama. Bayağı uzun sürdüm be. Hadi. Hadi abi.
Abla bir şey diyeceksen de, demeyeceksen bana sorma.
Şşt.
Sen hep başkalarının dertleriyle ilgilen.
Hadi lo.
Hiç kendinle ilgilenme.
Hadi. Hadi ama. Hadi. Oo. Neden böyle oldu be?
Melike, hadi kızım sen de yatağa.
Niyeyse çok şey yaptı. Herhalde bir yedi beşteki bir şey herhalde bu ya. Sorun. Sanırım biraz geç yükleniyor. Bayağı kastı. Bayağı.
İyi geceler.
Heh. İlk, ilk olarak şunları bir öldüreyim de ben. Öl. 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 Öl kanki. Şurada üç tane alayım. Canınızı bir alayım kanka. Kapı show. Dın, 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 dın. Hadi ateistler bunu açıklasın. Uçan torç. Dın, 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 dın. Ana bunu düzeltmişler lan. Akasya tahtası yapmışlar. bir yedi beşte. Görünürüm. Beyler yeni skinim. Sarı saçlıyken ben. Şunu keselim hemen. Tamam.
Boş ver oğlum.
Şimdi beyaz ağaçlardan şöyle bir e, altmış dört yok. Tamam. beş tane oldu. Şöyle şöyle alalım. Abi.
Hesap istedim lan ben senden.
Heh. Bir ara korktum lan. Video gitti. Video gidecek diye. Heh. Biraz kasabilir şimdi. Dünya yeni yüklendiği için.
Bir de bu ilk bölüm olduğu için biraz nasıl diyeyim sıkıcı olacağı için on beş dakika arasında, on beş yirmi dakika arası tutmaya çalışacağım. Diğer bölümlerde tabii ki bu süre uzayacak. Yani bölüm arası falan böyle nasıl diyeyim madendir, böyle taş kazmadır falan, onları yaparım büyük ihtimalle. Şuradan ben bir tane crafting table yapayım. Şunlardan. Şöyle. Hah. Şöyle. Şöyle bir tane alalım. üç. Hemen şu game rule'ları da yazalım. Game yok, game rule keep inventory true e mob griefing false m false. Tamam. Hemen şuradan taş kazayım. Kendime bir taş eşyalardan biraz yapayım. üç. Tamam. üç, dört, altı, yedi,
Gazeteciler Fatih'in yanında sevgilisini diye sordular. Anlatamam sana.
dokuz, on, on bir.
Sen
İkili ikili kaza kaza yukarı çıkayım da. Ha, şöyle şöyle. Hemen. <clears throat> Seni de alalım. Tamam, buradan sonrası zaten direkt çıkarım. Tamam. Şunları alayım bir elime hemen. Heh. Crafting table gel bakalım sen. İlk önce şöyle biraz stick yapayım. Hatta bir tane ikilik daha yapayım. Abi televizyon sesi açık kalmış. Bir dakika. Hemen kapatayım. Geri geldim arkadaşlar. Hemen. Yani televizyon sesinden rahatsız olduysanız gerçekten çok özür dilerim. Unutmuşum.
Şöyle iki tane, üç, dört, bir tane daha yap. beş. Heh. Şunları hemen şöyle çat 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 alalım. Hemen. Hemen hemen hemen. Heh. Heh. İkinci bölümde falan arkadaş da gelebilir. Çünkü ikinci bölümde amelelik yapıp madene ineceğiz. Yani amele olarak ben onu çalıştırırım kendim. üç yüz beş yüz. Bir dakika. Hemen şöyle. Şöyle şöyle. Yaklaşık yedi dakika falan olmuş video. Evet. Hemen. Abi niye bu kadar kastı? Dur. Ayarlayayım şunu. Video ayarlar. on altı chunks. Kare hızı. Sınırsız. Tamam. Ayarlar sondayken bayağı bir F P S alabiliyorsun yani. Nasıl diyeyim size? Ayarlar sondayken Minecraft kasmaz. Bilgisayarınız nasıl olursa olsun diyeyim mesela. Yani kasmaz derken kasmazdan kastım e, normalde kastığı kadar kasmaz yani. Bu adımları kesiyor mu? Gel, geliyor mu bana? Bir dakika. What? Oha. Abi bir dakika. Sende bir şey var. Şöyle maskara hızı seksen F P S. Sanırım sendeymiş. Oldu mu şimdi? Gene abi. Abi ne oluyor sana lan? Tövbe bismillah. Şöyle video ayarlarını eskisine çevireyim ha. Maskara hızı şöyle yirmi F P S yeter.
Heh. Ya beyler ilk video olduğu için kasıyor işte ya. İlk video derken yeni açıldığı için tabii map kasar. Sonradan sonra düzelecek işte. Bir de abi bu videoyu yani nasıl diyeyim, buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Ee, hem de abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, nasıl diyeyim, abone olun. İşte videolarımızdan daha kolay yararlanırsınız. Ve yani abone olmanızı gerçekten çok istiyorum. Şimdi de koyalım onu. Tam elli beş tane yeter herhalde. Şuraya yapmayı düşünüyorum ben ev ama bir tane tahtam var. Koy. Üstüne de bunu koyamıyorum. Şöyle koyalım. Crafting table'ı almadım tabii ki de. Tamam. Şuraya bir tane hemen şey yapacağım. Kürek. Bir tane yapacağım. Tamam. Şöyle iki dakika hemen kazıyım. Kazı kazı kazı. Kazı kazı kazı. Şöyle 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 şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Hadi. Ya bana şu şekilde bir alan yeter zaten. Şimdilik küçük bir ev yapacağım. Sonradan böyle nasıl diyeyim size büyük yapılara başlayacağım. Küçük bir evim ama büyük bir şehrim olacak gibi desin. What? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle. Hemen. Neyse arkadaşlar, ben bir dahaki bölüme kadar e, buraya düzen veririm zaten. Şimdilik e, görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. E, teşekkür ederim işte. <laughs> Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı falan unutmayın. İyi günler. Dun dun dun. Putba. Hadi görüşürüz.